Kim Akdo hmm. senin şu gözlerine Tanıyorsun beni sözlerine sak bana özledin de Özledin de bana özledin de Neredesin şu an hiç bilmiyorum Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum Eski günleri özlüyorum Seni çok özlüyorum Fazla iyiydi aşkımız bir birimizi bulduk şanslıyız Sonra ne oldu diye bize sorsalar Göte geldi hepimiz şaşkınız Her şeyi boş ver Instagram'ı boş ver Fotoları boş ver, her şeyi boş ver. Ba bana sarışın kızlar el yapar, ben beğenirsem ona gel yaparım. VIP loca da yer yapar, ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar cadde Bostan. Ara kızı telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bulu tutum yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar. Ah şu sarışın kızlar, görürüm kalbim sızlar. Bodrumda yepyeni aşklar Karşıyor senin şu gözlerine Tavlıyorsun beni sözlerinle Ayrılırsak bana özledim de Özledim de bana özledim de Neredesin şu an hiç bilmiyorum Hep sezen aksiyonu dinliyorum Eski günleri özlüyorum Seni çok özlüyorum